Start verildi ve 9. koşu olan 1. İnönü koşusu başladı. Öndeki kalabalık liderlik mücadelesinde 2 numaralı Grace of God dışarıdan gelip öne geçmeyi başardı. Bir boy kadar geride ikincilikte iç kulvarda 3 numaralı Hold Fast var. Onun dışına 7 numaralı Suffering Girl gelirken dördüncülükte dışarıda 6 numaralı Star Runner var. Bu dörtlünün 1,5 boy gerisinde orta kulvarda 4 numaralı Prenses Yaz içinde 5 numaralı Recuerdame 3 boy geride 1 numaralı Dehame sırasıyla son 800 metreye 2 numaralı Grace of God önde giriyor. Yarım boy geride dışarıda 7 numaralı Suffering Girl 12. takip ederken 1,5 boy geride içeride 3 numaralı Hold Fast, 1 boy geride 4 numaralı Prenses Yaz, onların dışına 6 numaralı Star Runner gelmeye çalışırken daha geride iç kulvarda 5 numaralı Recuerdame yanında 1 numaralı Dehame sırasıyla son 400 metreye giriyor. 2 numaralı Grace of God önde, fark 1,5 boy kadar içeriden 3 numaralı Hold Fast ikinciye girdi. Daha geriden 4 numaralı Prenses Yaz'ın da ataklarıyla son 300 metre girdi, fark 2 boy kadar. 2 numaralı Grace of God önde. Daha geride ikincide 4 numaralı Prenses Yaz girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor ama fark 3,5-4 boya kadar çıktı. 2 numaralı Grace of God son 100 metrede 5 boyluk farkla önde giriyor. 2 numaralı Grace of God koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Dehame ikinci, 4 numaralı Prenses Yaz üçüncü, 3 numaralı Hold Fast dördüncü, 5 numaralı Recuerdame de beşinci oldu. 2 numaralı Grace of God Özcan Yıldırım'la 9. koşu olan 1. İnönü koşusunu kazandı.